Merhaba arkadaşlar. Emlak uzmanı Zekeriya Alper. Ee, size bundan önceki videomda takdir komisyonunun giriş sürecini anlattım. Görevlendirme sürecini anlattım. İkinci videomuz ise takdir komisyonunun planlama aşaması. Takdir komisyonunun planlaması mahalle karar cetveli oluşturularak başlar. Mahalle karar cetvelini oluşturmadan takdir komisyonunun planlamasını yapamazsınız. Sizlere ekranda nasıl karar cetveli oluşturulacağını anlatacağım. Örneklerle anlatmaya çalışacağım elimizden geldiği kadarıyla. Bizim kendi belediyemize ait toplamda yüz beş mahallemiz var. Kırsallardan ve merkez mahallelerden oluşuyor. Biz bunları ikiye ayırdık. Kırsallar ve merkez mahalleler diye. Bizim kırsal mahallelerimiz merkeze biraz uzakta olduğu için biz ilk başlangıç seviyesini kırsal ma- mahallelerden başladık. O yüzden dolayı da karar numaralarının birinci karar numarası kırsal mahallelere denk geldi bizde. Yani bu siz kendiniz kendi belediyenize göre uyarlayabilirsiniz. Yani kırsal belki mahalleniz olmayabilir. Direkt merkez mahalleleriniz vardır. Ona göre kendinize göre bir planlamayı buna eşdeğer şekilde yapabilirsiniz. Ya da sizin kendi bir planlamanız varsa onu da oluşturabilirsiniz. Biz kendi planlamamızı size anlatmaya çalışıyoruz ki hani hiç bilmeyen arkadaşlar bir şekilde bir ellerinde bir kaynak olsun, bir done olsun diye biz bir yardımcı olmaya çalışıyoruz bütün çalışan arkadaşlarımıza. Yani burada önemli olan mahalleleri birbirine yakınlık noktasına göre gruplara ayırmak. Bizde on sekiz gruptan oluşuyor mahallelerimiz. Siz kendi mahalleler sayınıza göre bunu artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Grup dediğimiz olay şu. Yani yan yana aynı güzergahta olan yan yana olan mahalleleri beşli, altılı gruplar halinde e, ayırıyoruz biz. Ona göre de başlangıç tarihini oluşturup ona göre saatlerini oluşturuyoruz. Burada saatler dediğimiz nokta e, zamanımız dar olduğu için başladığımız tarihle teslim etmemiz gereken, yani askıya çıkartacağımız tarihe kadar olan kısmı, kısmı eşit bir şekilde saatlere bölmemiz lazım. Çünkü oturum e, sayılarını oluşturmamız lazım. Oturum tutanaklarını oluşturmamız lazım. Karar tutanaklarını oluşturmamız lazım. Bu karar tutanaklarını tarih tarih ek bir belgesini işliyoruz. Burada şöyle örnekleyebilirim. E, diyelim ki Pekemen Mahallesi, Hemen Mahallesi, Ağyar Mahallesi, ve Alper Mahallesi. Bu mahalleleriniz aynı güzergahta olduğunu varsayalım. Ee, biz bayram tatili araya girdiği için e, görevlendirme süreci, bayramdan sonra görevlendirme süreci, diğer kurumlardan gelen yazıların toplanma süreci bir haftalık bir sürecimizi aldı bizim. O yüzden dolayı ayın on dördünden itibaren araziye çıkmaya başlayacağız. O yüzden dolayı biz birbirine yakın olan mahallelerimizi grupladık. Yine dediğim gibi misal olarak söylüyorum bunu. Siz kendi mahallelerinize göre uyarlayacaksınız. Pekeman Mahallesi, Ayar Mahallesi, Alper Mahallesi ve diyelim e, daha farklı farklı mahalleler. Hepsini grupladınız. yedişerli, sekizerli. Bizim kırsal dediğimiz yoğun bir e, alanın olduğu e, mahallemiz var. O yüzden dolayı mesela ikinci grupta burada görüyorsunuz. Yaklaşık bir on on bir tane mahalle. Bunlar hepsi aynı bölgede ve dip dibe olan mahalleler. Bunları biz iki farklı gün içerisinde hepsini birden gezecekmişiz gibi şekilde ayarladık. Burada tarih ve saat ayarlamasını size e, anlatacağım. on dördünde başladık. E, geldiniz belediyeye. Şimdi saat sekizde işbaşı yapıyoruz. Hepimizin giriş çıkış saatleri sekizde beş arası. sekizde geldik. Gelir gelmez hemen çıkış yapamıyoruz. O yüzden dolayı dokuzda başlatıyoruz genelde biz oturum şeylerini, saatlerini. on dördünde başladık. Saat dokuzla on iki arası bir grubu oluşturduk. Sonra bir ile dört arası beşe kadar yapamıyoruz. beşte komisyona çıkamıyoruz. Çünkü beşte mesaimiz bitiyor. dörtte son komisyonu yapıp bitirmemiz lazım. Tarihlerinizi mahallelerinizin sayısına göre ayarlamanız lazım. Yani dokuzda başlattınız, on altıya kadar diyelim ki yedi mahalle sığdırabiliyorsunuz. Eğer ki mahalle yoğunluğunuz çok fazla ve zamanınızın daraldığını hissediyorsanız, ki bizim burada yaptığımız bazı mahallelerimizde oldu, Ee, kırsalı da gezeceğimizi işin içine koyarak tarih daralması yaşayacağımızdan dolayı burada dediğim gibi daha önceki videoda da söyledim. Bir aylık bir askı sürecimiz var. Biz en sonki tarihimizi iki Mayıs olarak belirledik. iki Mayıs'tan sonra bir aylık bir askı sürecinde iki Haziran'a denk gelir teslim tarihimiz bizim. Ama normalde e, Gelir İdaresi bizden on dokuzunda teslim etmemizi öngörüyor ilk veriler için. Yani şöyle söyleyeyim, ben kendi belediyemiz açısından söyleyeyim. Bu tarihlerle başladık. Zannetmiyorum yetişeceğini otuz Haziran'a kadar. Karar tutanaklarını gördüğünüz gibi eğer ki tarih daralması yaşıyorsak yirmi ikisinde mesela biz kırsalları yirmi ikisinde bitirmiş bitirdiğimiz şekilde ayarladık. Siz kendi tarihlerinizi ona göre ayarlarsanız birde başladık, bir buçuk, iki, üç, üç buçuk, yani buçuklu yarım saatte bir mahalle geziyormuş şeklinde saatlerinizi de ayarlayabilirsiniz.
Burada en önemli olan olaylardan bir tanesi karar numarası. Karar numaralarını çok iyi bir şekilde ayarlamanız lazım. Diyelim ki elli beş tane mahalleniz var. elli beş karar numarasında bitmesi lazım karar numarasının. Karar numaraları ek bir belgelerine yazılıyor. Bunları da size göstereceğim. Ek bir belgesini çekeceğimiz videoda sizlere ek bir belgesinde, e, nasıl işleniyor bunları göstereceğim. Bu planlamanın ilk aşamasıydı. Uzun uzun videolar yaparak sizleri, e, videoların şeyinde, e, sıkmak istemiyorum. İlk planlamanın, e, videosu, planlama videosunun ilki olarak bu videoyu kabul edelim. E, dediğim gibi karar cetveli oluşturma, gruplarını oluşturma, kırsal ve, e, merkez olarak ayırabilirsiniz. Bu videomuzu karar cetveli oluşturmayla bitiriyorum. Bir sonraki videomda oturum karar tutanağının nasıl hazırlanacağını ve oturum tutanaklarının nasıl hazırlanacağını anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hayırlı çalışmalar diliyorum.